Merhaba, ben Mustafa Sünger. Bugün hep beraber kütle hareketlerini öğreneceğiz.
Milyonlarca yıldır her türden canlıyı barındıran gezegenimiz sürekli değişim içindedir. Hiç değişmeyecek sandığımız düzenleri yerle bir etme kabiliyetine sahip dünya, onu önemsediğimiz ölçüde evimiz olacaktır. Günlük hayatımızı aksatan, can ve mal kayıplarına yol açan, tüm imkanlarımıza rağmen engellememizin mümkün olmadığı doğal afetler daima var olacaklar. Hava şartları nedeniyle gerçekleşen afetlere meteorolojik afetler denir. Dünya genelinde görülen 31 doğal afetten 28'ini meteorolojik afetler oluşturur. Sel, dolu, orman yangınları bunlardan yalnızca bazılarıdır. Bugünkü konumuz kütle hareketleri.
Kütle hareketleri, insan veya doğa kaynaklı olarak toprak tabakasının yer değiştirmesi veya kaymasıdır. Bu yer değiştirme ve kaymanın sonucunda çok sayıda can ve mal kaybı olduğu gibi yollar, iş yerleri, tarlalar, evler de zarar görmektedir. Unutulmamalıdır ki eğimin fazla olduğu dik yamaçlarda kütle hareketleri fazla olmaktadır. Bu kütle hareketlerinde sadece toprak tabakasında bir yer değiştirme oluyorsa buna toprak kayması, toprak yapıyla beraber altında bulunan kayaçlar da hareket ederse buna da heyelan denilmektedir. Heyelanı birazcık daha incelersek bir tepenin, bir yamacın üzerindeki toprak yapı ve altındaki kaya, kayaçlar, molozlar ve benzeri yapıların yer çekiminin de etkisiyle hareket ederek aşağıya doğru kayması heyelanı oluşturmaktadır. Kütle hareketlerini tetikleyen birçok neden vardır. Bunlar doğal nedenler ve yapay nedenler olarak ikiye ayrılmaktadır. Doğal nedenlere baktığımızda kuvvetli yer sarsıntıları, iklim sebebiyle zemin ve kayaçlar arasındaki ayrışmalar ve yağışı sayabiliriz. Yapay nedenler insan faaliyetleri ve şevlerdir. Peki şev nedir? Eğimli yüzeylere şev denilmektedir. Şevler doğal veya insan kaynaklı olabilir. Örneğin barajlardaki baraj havzalarında oluşturulan yapılar, eğimli yüzeyler şevlere örnek olarak verilebilir. Duraylılık bir cismin veya kütlenin konumunu ve pozisyonunu koruduğu haldir. Şevi oluşturan yapının şev boyunca yerçekiminin etkisiyle hareket edip kayması ise şev duraysızlığıdır.
Kütle hareketleri iç ve dış etkilerle gruplara ayrılmaktadır. Göl kenarı, deniz kenarı veya vadilerde bulunan dik yamaçların ve falezlerde bulunan kayaların iç ve dış etkilerle beraber yerlerinden çıkarak yuvarlanarak düşmesi, düşme olarak adlandırılan bir kütle hareketidir. Bunun sebebinin ısı farklılıkları ve basınç farklılıklarından olduğu görülmektedir. Kayaç yer çekiminin etkisiyle yerinden devrilirse bu devrilme olarak adlandırılır. Düşme ile devrilmenin farkı ise devrilmede devrilen kayaç hareket etmez. Düşmede ise yuvarlanarak devam etmektedir. Bir diğeri ise kaymadır. Kayma heyelanında yer zeminini oluşturan yapının aynı ayağımızın altından halının çekilmesi gibi toplu halde eğim doğrultusunda hareketiyle olmaktadır. Akma heyelanında ise çamur selinin önüne kattığı bütün moloz, yığıntılar veya önüne kattığı diğer malzemelerle beraber kendi yolunu açarak ilerlemesidir. Kuruyan çamur büyük bloklar halinde parçalanmaktadır. Aynı bu şekilde büyük bloklar halinde kayma gerçekleşirse buna da yanal yayılma denir. Yanal yayılma diğerlerindeki gibi, yani kayma, akmadaki gibi herhangi bir şekilde eğime ihtiyaç duymadan kütlenin hareket etmesidir. Toprak tabakanın zamanla çok yavaş bir şekilde yer değiştirmesi sürünmedir. Örneğin elektrik direkleri, çitler, bazen yollardaki kırılmalar bu sürünme hareketinin sonucudur. Burada olay kesinlikle ve kesinlikle çok yavaş ve uzun vadede gerçekleşmektedir. Sürünmenin en önemli nedenleri yer çekimi, yeraltı suları ve yağışlar, ani donma ve çözünmeler ve sevimli dostlarımız köstebeklerin faaliyetleri olabilir. Çökme kütle hareketlerinde çözünen kolay kayaçların, örneğin kireç taşından bahsedebiliriz burada. Yer çekimi hareketleri, yağış, ani erime ve donma hareketleri sonucunda bir anda orada bir boşluk oluşmasıdır. Yani obruklardır. Böyle bir durumla karşılaştığınızda, sabah uyandığınızda arabanızı yerinde bulamayabilirsiniz. Şu ana kadar saydığımız kütle hareketlerinden birden fazlasını görüyorsanız oradan kaçın. Çünkü kompleks bir kütle hareketiyle karşı karşıyasınızdır. Her an her şey olabilir. Bulunduğumuz yerde heyelanın olup olmayacağını anlamamız için şuna bakmamız lazım. Eğer bulunduğunuz bir yerde su sızıntısı varsa, toprakta veya arazide kırılmalar ve çatlamalar varsa, topografya delikli ve dalgalı bir topografyası varsa, ani eğim değişiklikleri oluyorsa, Ardından arazide merdiven basamakları gibi bir şekillenme varsa, eğimler varsa, dalgalı bir arazi yapısı varsa, su borularındaki patlamalar, çatlamalar, bulunduğunuz binanın temelinde bir çatlama veya duvarlarda çatlaklar büyüyorsa, eğer bölgenizde de bir de heyelan geçmişi varsa orada heyelan olabilir, oradan da kaçın. Riskli bölgenin haritalarının çıkartılması ve belgelendirilmesi önemlidir. Ayrıca o bölgede oluşan heyelanların listelenmesi, ileride oluşabilecek heyelanların önlenmesi için önemli tekniklerdendir. Bunun dışında heyelanda bir toprak hareketi vardı. Bu toprak hareketi insanların yaşam alanlarına, tarlalarına zarar vermemesi için bunların yönlendirilmesi lazım. Bu hareketi yönlendirmek için duvarlar yapılabilir, sekiler yapabilir veya helikopterlerle kontrollü yıkımlar yapılarak heyelanların kontrol edilmesi sağlanabilir. Heyelanın etkisini azaltabilmek için duyarlılık haritalarına uygun olarak yerleşim yapılmalı ve şehirler ona göre kurulmalı. Bunun dışında inşaat faaliyetleri uygun şekilde yapılmalı. Şevler, dik yamaçlar ıslah edilmeli. Doğal drenaja zarar verildiği için alternatif drenaj kanalları oluşturularak biyoteknolojiden yararlanarak suyun akıp gitmesi için yeni bir drenaj yapısı oluşturulmalı. Ve son olarak izleme ve değerlendirme yaparak ileriye dönük önleme çalışması yapabiliriz. Her geçen gün dünyamızda heyelanlar artmakta. Çarpık kentleşme ve kontrolsüz arazi kullanımı ve ayrıca son zamanlarda küresel ısınmanın da etkisiyle beraber olan yağışlardaki artışlar ve ormanların yok olması heyelanların etkisini daha çok arttırmaktadır. Yapacağımız en anlamlı yatırım ormanlaradır. Ormanları oluşturan ağaçlar kökleriyle toprağı tutmaktadır. Ayrıca ormanların zeminini oluşturan ölü tabaka kendi ağırlığının 10 katı kadar suyu tutmakta ve böylece oluşabilecek herhangi bir yağışla gelecek heyelanı engellemektedir. Peki şu anda bir heyelan olmakta. Ne yapmamız gerektiğini biliyor musunuz? Öncelikle eğer bir kapalı alandaysanız zamanınız varsa dışarı çıkın ve kendinizi kurtarın. Eğer zamanınız yoksa çök, kapan ve tutun hareketini yaparak güvenli bir şekilde bekleyin. Kütle hareketi bitmeden dışarı çıkmayın. Eğer açık alandaysanız kaçın. Kaçacak vaktiniz yoksa veya durumunuz yoksa heyelanın hareket ettiği yönde bulunmayın, oradan uzaklaşın. Çevrenizdekileri heyelana karşı uyarın. Ardından herhangi bir çatı, duvar kenarında bulunmayıp kendi ensenizi ve kafanızı korumak amacıyla yine çök kapan tutun hareketi yapabilirsiniz. Heyelandan sonra güvenli olduğunuzdan emin olun ve tehlikeli bölgeden uzaklaşın. Su, gaz ve elektrik kaynaklarını kapatın.
Gaz kaçağına karşı kibrit veya çakmakla ortamda bulunmayın, kullanmayın. Yangın veya herhangi bir zorunlu durum haricinde yaralı kişilere müdahale etmeyin, yardım çağırın. Telefonları gereksiz yere meşgul etmeyin. Yardım gelmesi için yolları ve sokakları boş bırakın. Televizyon ve radyolardan yetkililerin yapacağı yönlendirmeleri takip edin. Ve son olarak değerli eşyalarınızı almak için zarar görmüş binalara girmeyin. Bugün hep beraber kütle hareketlerini öğrendik. Kütle hareketlerinden zararsız bir şekilde kurtulabilmek için öncelikle çevremizi iyi bilmemiz lazım. Ardından sırasında ve sonrasında yapılacak hareketleri bilerek hem kendimizi hem de çevremizdekileri korumuş oluruz. Teşekkürler. Kızılay'la eğitim daha güzel.
Dünyanın doğal değişimi her zaman devam edecek. Afetler yaşamlarımızın bir parçası olmayı sürdürecekler. Bizler doğru tedbirleri alıp afetlere hazırlıklı olursak, acı kayıpların ve maddi zararların önüne geçip doğayla uyum içinde var olmayı öğrenebiliriz. Kızılay Akademi.